Merhaba canlar, uzun bir aradan sonra kaldığımız yerden Anadolu Aleviliği bakışıyla İmam Cafer buyruğunu incelemeye devam ediyoruz. Zakir başlığı altında ifade edilen açıklamalarda şunlar yer alır. Ulu Tanrı'nın Cebrail'e yeryüzünden haber getirmesi için görev verdiği aktarılır. Cebrail emri üzerine evreni dolaşır. Daha sonra yeryüzünde 70.000 kelam eden, zikirde bulunan kişiler olduğunu fark eder ve oraya yönelir. Orada tevhid sözünün çağrıldığını duyar. Tevhid sözünü yani 70.000 kelamı dinledikten sonra ise Tanrı katına yükselir. Cebrail burada da der ki, ey perverdigar, falan şehrin taliplerinden gerçek talip olanları gördüm. Oturmuş senin adını anıyorlardı. Tevhidin avazı diyor yerden göğe kadar dolmuştu. Hayran bir şekilde onları izledi. Bunun üzerine Tanrı Cebrail'e der ki, onların ibadetlerini kabul ettim. Günahlarını ise yarlıgadım. Yani affettim. Ayrıca meleklerin ve senin de günahlarından geçtim der Tanrı onlara. Devamında ise İmam Cafer Sadık'tan nakille, eğer bir kişi öldüğünde öz günahlarını görürse onun günahlarından Tanrı'nın geçeceğini rivayet eder. Devamında ise Yüce Tanrı'nın celalim ve izzetim için sınama maksadıyla bana zikredene ve zakir olana gökten 70.000 lanet aşağı insin der ve bunun sınama maksadıyla olduğunu da özellikle belirtir. Sonrasında ancak saf olarak oturmuş cemaatin günahlarından geçerim buyuruyor. Yani kötülüğe yönelmezse o kişiler günahlarından geçerim diyor. Ve yine burada bir sınavdan ve dikkat çekici bir şekilde bunun gökyüzünden geldiği ifade edilmektedir. Sonrasında bazı örnek ve matematiksel paylaşımlar yapılır. Örneğin bu matematiğe göre der, halife Hz. Muhammed Mustafa'nın iş yaptığı gibi iş yapmalıdır ki ayin erkan yerini bulsun. Pirliği de tarikat makamıyla ilişkilendirir. Tarikat makamında olan kişi Hazreti Ali gibi davranmazsa, onu kendine örnek almazsa makam yani ünvanı ona büyük gelir ifadesi yer alır. Zakir'e önemli bir görev verir. Der ki zakir sırla gelen 90.000 sözü deyişlerinde, nefeslerinde zikretmelidir ki Ulu Tanrı orada var olsun. Tanrı zikir için Cebrail'in hizmetini üstlenmiş tam 70.000 meleği gökyüzüne dağıttı ifadesi de yer alır. Halife ve zakirlerin öz adlarını bilmezlerse öz adlarının onlara büyük olacağı da ifade edilir. Eğer yol erkana uygun davranmazlarsa cehennemin 7 kapısı onlara açılacaktır. Eğer yol erkana uygun davranırlarsa cennetin 8 kapısının onlar için açılacağı da aktarılmaktadır. Lütfen destek amacıyla ve bu tip videoların gelmesi için beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı da unutmayınız. Bugünlük sözlerimiz bu kadardır. Yol cümleden uludur diyoruz. Yanlışlar bizim, doğru yolundur.
Nuru Rahmanım Ali. Yetiş canımıza kurtar medet mürvet ya Ali.